Hiç hallederiz anne ya. Şey bayram diye şu saman arabaları gelmez herhalde.
He.
Saman arabaları gelseydi onlardan alacaktım.
Yok mu arabalar?
Şu an saman arabası yok. O öbür samancıların samanı bir şey yaramıyor. Hep toz falan.
Serdar, o altta kalanları
Yazın aldığımız saman daha kaliteliydi anne.
Aynen.
Son samanları çöp saman.
Vallahi öyle şey olduğunu bilse adam 3 ton alırdı ilerleyen zamanda.
Ya ilk kafadan alacaksın samanı
Öyle çok.
ya da hiç almayacağım bu zamanda. Ya normalde samanın fiyatı ucuz ama
Bir 5 ton beyaz almak lazım. Bundan sonra da he,
bunlar ama şey mercimek almayacaksın mı?
mercimek ya 2 ton mercimek, 3 ton beyaz slash kışa fındık sonra.
Slash. Slash zaten yeni sezonun iki şeyden sonra herhalde. Ağustos, Eylül, Ekim'den sonra. O zamanlarda şey yapıyorlar. Sen bu ineğin 10 gün, kaç gün vardı ineğin?
7.
<laughs> Sen bu ineğin 7 gün olduğuna emin misin?
Ben bilmiyorum. Ben hava yağmur şeysi oldu ya onu işaretledim de Temmuz'un 15'i.
Esra bunun tam 7 günü mü var acaba?
Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Anne hiç memesinde 7 günlük bir hayvan gibi durmuyor.
Nisan'ın 15'i.
Nisan'ın 15'i. Hiç hayvan sanki bir ayı var gibi duruyor.
Aynen.
Değil mi? Yok
Öyle, öyle olmuş olsa çok güzel sağılır o zaman.
karın yapısı olarak tamam da karnı büyümüş, yana yatmış tane ama meme yapısı olarak hiçbir şey yok. 7 günle alakası yok bence. Jersey hepsi ne kadar oldu? 3 ay oldu mu?
Dersliği tutalım. Edimi iğneden Eylül'ün 3'ü, buzundan Eylül'ün 20'si ona göre hesapla geriye dön. Geriye dönecek.
4 aylık bende.
4 ay olsa
Hmm.
Nisan, Nisan, Mayıs, Nisan, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Esra kaç? Bak. Bak.